Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin seyyidina ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab Resulullah. Meded ya Meşayih. Destur Mevla Şabla Fazla Sen Şeyh Muhammed Hakkani Meded. Tarikatun ashab vel hayr fil cemiyye. Lahiyetin kulubuhum ve esarrun necva. Sadakallahul azim. İnsan kalbi başka yerde olur, düşüncesi başka yerde olur. Ee, İnsan gaflette oluyor çoğu zaman. O zamanın da daha fazla gaflet fazla, daha çok eski insanların zamanında böyle oyalayacak şeyler çok fazla yoktu. Herkes işine gücüne bakar, e, okuyacak okur, okumayacak çalışır. Şimdi hepsini bir tek e, Allah Azze ve Celle yarattığı insanları, bu insanlar kendi kafalarına göre tek tip yapmak isterler, kalıba koymak isterler. Koyuyorlar kalıba, ondan sonra kalıp işe yaramıyor. E, bu defa bu kadar insan ne olacak? Hiç işte e, o kalıba girmeyenleri de kalıba sokmak isterler. Hiçbirinde hayır çıkmasın diye. Eski insanlar şimdi diyor, şimdi zeka da kalmadı, akıl da kalmadı. Onlar hepsini aletlere devrettiler. Yapay zeka diyor. O bizim işimizi o görecek biz. Oyun, eğlence yapalım yeter. Keyfimize bakalım. Başka şey istemez. Nasıl olsa aletler bizim yerimize bakar. Aklımızı da artık kullanmaya gerek yok. O e, makine e, bakıyor, eline vermişler. Çoluk çocuğun, büyüğün, küçüğün e, bu zımpırtıyı ondan oyalanıp bütün vakit başka şeye bakmıyor. E, okuyan da öyle okuduğu vakit onun için bir ne anlıyor ne öğreniyor. Boşuna seneler geçiyor.
Ondan sonra da hayır görmeye uğraşıyorlar. Bu mesele talebe oldu mu, talebe kendi dersine bakması lazım. Bu makine sen yerine düşünmemesi lazım. Düşünürse işine yaramaz. Sen hiçbir işe yaramazsın. Çoluk çocuk bu şeye musallat olmuşlar. Esir almışlar onları. O makine hudut, had hudut koymamışlar. Had hudut, her şeye sınırı var, hududu var. Onu geçmemek lazım. Bir şeyden faydalanacaksan bir sınır var. Bütün vakit o sınırı geçersen sen o şeye mahkum olursun. Ya nefsine mahkum olursun ya e, alet edevata mahkum olursun. Onun için dikkat etmek lazım. Eski insanlar insan, çok değişik bir insanlardı. Talebe giderdi okumaya, gittiği yerden ailesinden uzak. Şimdiki gibi değil, dakikada bir annesi arar, yok dakikada bir kardeşi, arkadaşı, şuyu buyu, ne oldu ne kaldı. O vakit, gittiği vakit e, araba yok, tayyare yok. Mektup gelene kadar altı ay ister. En büyük alimlerden biri, evliyadan biri İmam Gazali Hazretleri diyor, ben okumaya gittim. Altı ay sonra bir mektup geldi ailemden. Bu mektubu açmadım diyor. İkinci, sonra daha sonra gelen oldu, gelen oldu. Hepsini üst üste koydu. Yedi sonra, sene sonra mektubu açtı. Gelen mektup, annen öldü de şey, mektup gelmiş. Diyor, ben onu açsaydım zaten bu ilimleri almazdım. Yani kafam karışırdı. Bir şey istifade edemezdim. Yani düşünün, o altı ayda bir gelen mektubu bile açmadı. Şimdiki insanların haline bak. Bunlar nasıl okuyacak, nasıl fayda olacak? Allah muhafaza etsin. Tam yani esir olmuş insanlar onlardan ayrılamıyor. Çoluk çocuk desen aynı şekilde. Ya bunlara bir en azından bir sınır koymak lazım. Hele bu medrese okuyan talebelere, onların o telefon, medrese mi istiyorsun, telefon mu istiyorsun? Medre, telefon mu istiyorsun? Hadi kardeşim al telefonunu, git evinde istediğin kadar oyna. Ee, Şey bak, yok medrese istiyorsan telefonu bırakacaksın. Yok artık bundan sonra telefon. Telefon haftada bir olabilir, bir on beş yirmi dakika e, ailenle görüşmek istersen, şununla bunu görüşmek istersen o öyle bu şartla koymak lazım. Bu medreseler için, öteki talebeler için de aynı olması lazım. Onlara da hadi e, haftada bir değil de günde on dakika, yirmi dakika yeter. E, acıma yok. Acı, acı, acırsan kendi acıma değil, o senin acınacak halindir ondan sonra olur. Ona dikkat etmek lazım. Muhakkak bunu aileler çoluk çocuklarına yapması lazım. Bu sınır mühimdir. Hürriyet sınırsız hürriyet olmaz. Sınırsız hürriyet olunca e, kötü oluyor. Başkasının hakkına giriyorsun, başkasının hududuna giriyorsun. Onun için her şeyi, nefsini zapt etmek için sınır koymak lazım. Nefsine de sınır koymak lazım. Senin nefsinin hakkı var, hakkı olmayan şey var. Ona dikkat etmek lazım. Allah yardım etsin. Hakikaten çok zor zamanlarda yaşıyoruz. Her taraf e, tehlike, her taraf kötülük. Her o ayetlerin içinde de gene bir hayli pislikler çıkıyor. Çoluk çocuğun yüzüne karşısına. İnsanlar eskiden evlenecekleri vakit ancak o şeyleri biliyordu. Şimdi iki yaşında, üç yaşındaki çocuklara gösteriyorlar. Allah yardım etsin. Allah muhafaza etsin. Allah sahip göndersin artık inşallah. Amin. Allah tevfik. El-Fatiha. Okunan Kur'an hatimleri var. Sureler, ayetler var, tesbihatlar var, salavatlar var. Onları okuyanların Allah kabul etsin. Evvela Peygamber Efendimiz'e ruhunu, ailesine hediye ettik. Âli ashabına, cümle enbiya, evliya, asfiya, meşayihlerimizin ruhları için, okuyanların, oku, oku, hepimizin geçmişler ruhları için, Şeyh Nazım Hazretleri, Hala Sultan, Evliya, Enbiya, Asfiya, müminin, müminat, Müslüm, Müslümat ruhları için hediye ettik. Vasileyle okuyanların da ne gibi hayır muratları varsa hasıl olsun, dünya ahiret saadeti olsun, imanımıza kuvvet olsun. Allah imanımızı muhafaza etsin. La Teala Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. رضينا بالله ربنا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا لنا ورسولا، سيدنا شيخ عبد الله فاز حسن شيخ محمد ناظم حقاني شيخا لنا ومرشدا، والله على ما نقول وكيل. الله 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 حق، الله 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 حق، الله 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 حق. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. الفاتحة.